İstanbul'un altın boynuzu Haliç, yatırımcıların gözdesi haline geldi. Bölge bir taraftan önemli bir turizm merkezine dönüştürülürken 5 yeni otel projesi de yolda. Haliç'e 500 milyon dolarlık turizm yatırımı yapılacak. Öyle ki bu noktanın özellikle seçilmesinin nedeni burada Haliç Kongre Merkezi, Miniatürk gibi sosyal alanların bulunması ve ulaşım yönünden de deniz taksi ve tünellerle birlikte bölgeye ulaşımın kolay bir şekilde sağlanması olarak görülüyor. Bölgeye 5 ayrı önemli otel yapılacak ve bu otellerle birlikte bölgenin çehresi de tamamen turistik alan olarak 1-2 yıl içerisinde değişmiş olacak. Yatırımcı Alaeddin Babaoğlu Haliç'in öneminden bahsetti, bölgenin tercih edilmesindeki nedenlere dikkat çekti.
6 dakika içerisinde arabayla siz buradan Dolmabahçe Sarayı'nın yanına stadın oraya çıkıyorsunuz. Muhteşem bir şey. Yani Boğaz'la Haliç'in birleştiği TEM bağlantı yolunun E5'in tamamen buraya girişi ve çıkışının çok rahat olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Çok güzel bir alternatif havalanı olarak. 10 dakika içerisinde oraya inebiliyorsunuz. Ya da deniz taksiyi çağırıyor. Buradan istediği yere Ortaköy'e de gidebilir, Eminönü'ne de gidebilir ve oradan yürüyerek Topkapı Sarayı'nı ya da Ayasofya'yı, Sultanahmet'i gezebilir.
Ve işte Haliç'e yapılacak yeni otellerin yerleri.
Şu gördüğümüz noktada inşaatı yapılıyor. Çok güzel bir otel yapıyorlar. Sonra bir tane bu Ticaret Üniversitesi'nin hemen arkasında bir otel projesi olduğunu biliyoruz. Orası da şu anda ilk sahaları yapılıyor. Sonra direkt yine bizden çok yakında bir arsa, orası da ruhsatı alınmış, şu anda oraya da bir otel geliyor. Bir de karşı tarafta, karşı yaka diyeceğim yerde bir otel projesi. O da zannediyorum 170 odalı bir otel. Yine uluslararası bir markayla anlaşılarak işletilecek.